Üniversteli olduk ne mi oldu? İşte liseli ile üniversitelinin farkları. Liselinin karnı tok, üniversitelininki hep açtır. Liseli eve geç kalma telaşı içindedir, üniversiteli kalacak ev telaşı. Liseli arabesk fantazi dinler, üniversiteli rock metal. Liseli çalışmadan ders geçer, üniversiteli çalışsa da geçemez. Liseli ÖSS'yi kazanayım rahatlayacağım, üniversiteli şu okul bitsin rahatlayacağım modundadır. Liseli hayallerin, üniversiteli gerçeklerin peşindedir. Liselinin elinden tutulur, üniversitelinin belinden. Liseli vurdum duymaz, üniversiteli asla uyumaz. Liseli alayına isyan, üniversiteli alayına ihsan eder. Liseli çay bahçesine gider, üniversiteli kafeye. Liseli aşktan anlamaz, aşk peşinde koşar, üniversiteli aşktan anlar, not peşinde koşar. Liseli hayatı anladım, her şeyi yaşadım modundadır. Üniversiteli kendimi nasıl geliştirebilirim modunda. Liseli öğrenmeye karşıdır, zorla öğretirler. Üniversiteli öğrenmek ister, zorla öğrettirir. Liseli okula zor gider, üniversiteli o kurs senin bu kurs benim gezer. Liseli piknik düzenler, üniversiteli festival. Liseli okey bilardo oynar, üniversiteli tabu bowling. Liseli üniformadan şikayet eder, üniversiteli yarın ne giysem derdinden. Liseli okula asar, üniversiteli evi. Liseli zengin olacağım, üniversiteli memur olacağım der. Liseli Counter Strike oynar, üniversiteli PlayStation. Liseli kızlar hakkında liselim diye şarkılar yapılır, üniversitede işletmelim, eğitim fakültelim tarzı vakalar yoktur. Üniversiteli nereye geldim sorusuna cevap bulamadığı için ne oldum delisi olur, liseli ise büyüdüğünü sandığı için ne oldum delisi. Liseli kuralları çiğnemek için uğraşır, orada burada gizli gizli sigara içer, üniversiteli kuralsızlıktan rahatsız olur.
Ya bu okula elini kolunu sallayan giriyor ya.
Aslında ikisi de aynı kişidir. Aradaki fark sadece birazcık zaman. Üniversiteli olduk ne mi oldu?